Öğretmenler burada hakkını aramak için seslerini Milli Eğitim Bakanlığı'na duyurmaya çalıştı. Bizim burada bulunmamızın sebebi algıların bakanı bizimle ilgili olarak gerçekten bir alan açılmasın, kendine alan açmasın. Kendisine sorulacak olan mülakat mağdurları kapınızda görüşme talep ediyor, neden görüşmüyorsunuz sorusuna vereceği cevabın altyapısını oluşturacaktı. Algıların bakanı çıkıp 5 kişi 10 kişi var ve 1600 kişi mağdur var diyor. Bu kişiler hep alandaki kişiler zaten. Bunlar mağdur değil diyecekti. Bu sırf bu alanı açmamak için yüzlerce kişi dün burada toplandık. Ama ne olduysa ne bittiyse bize karşı o toleransı tanıyan, Milli Eğitim Bakanlığı kapısında açıklama yapmamıza müsaade buyuran, orada oturmamıza müsaade buyuran emniyet güçleri bile şu alanı, arkamızdaki alanı bariyerlerle çevrilip bir vatandaş olarak bile Milli Eğitim Bakanlığı kapısının önüne gitmemize izin vermiyor. Bizler 164 gündür bakanın mülakat gibi mülakat algısına karşı savaşıyoruz. Bakan Bey tıpkı proje okullarında olduğu gibi sayıyı önce makul düzeye indirip daha sonra makul düzeye indirdiği sayıyla beraber aslında o sayının içerisinde elenenleri kriminalize edip onların başarısızlığından dolayı elendiğini iddia etmişti. Ve 60 bin kişi arasında sadece 1100 kişinin yeri değişmiş demişti. Oysa Milli Eğitim Bakanlığı'nın mahkemelere gönderdiği belgelerde 1611 öğretmenin kontenjan içiyken kontenjan dışına çıkıp ana sütü gibi ak olan atama hakkının elinden alındığına şahit olduk.